Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ee, ismim Mukaddes, otuz beş yaşındayım, ev hanımıyım. <laughs> İki tane oğlum var.
Evet, oğlunuz e, Göztepe Futbol Okulu'na geliyor.
Evet, ee, bir buçuk aydır geliyor oğlum.
E, ne kadar zamandır geliyor? Bir buçuk ayda neler yaşadınız? Biraz bahseder misiniz?
Neler yaşadım? Öncelikle oğlumun e, iki sene önce bir farklı bir spor kulübünde antrenmanları oluyordu. Oradaki hocasını çok seviyordu. Oradaki hocası ayrılınca futboldan soğudu. Daha sonra okulda arkadaşları teneffüslerde halı sahada top oynarken tekrardan biz ikna ede ede Göztepe'ye yazdırmaya karar verdik. İlk başlar çekingen davranıyordu. İşte tekrardan alışabilir miyim, edebilir miyim? İbrahim Hocam sağ olsun, disipliniyle olsun, sevecenliğiyle olsun, güler yüzüyle olsun çocuklara kendini sevdiriyor zaten. O yüzden çok çabuk adapte oldu ve futbol çok çok ilerleme kat etti. Yani bir ay, bir ayda inanılmaz ilerleme oldu. O yüzden çok memnunuz.
Peki genel anlamda çocukların e, spor yapması yok neler düşünüyorsunuz? Yapan çocukla yapmayan arasındaki fark nedir?
Büyük, çok çok önemli farklar var. Ben zaten hep şunu savunurum ilk çocuğumda da. E, mutlaka bir müzik dalı, bir e, spor dalı olması gerekiyor çocuklarda. İşte ilk başlarda anneler babalar yönlendiriyor. Çocuklar çünkü bilemiyor hangi spor dalı olsun vesaire. Çocuğum benim e, futbol, futboldan başlamak istedi. Biz de tamam dedik. Nasıl bir şey, nasıl oluyor? Mesela maçta kaybetmek de var, kazanmak da var. Arkadaşları paylaşım var, e, koordinasyon var, e, kas, kas kuvveti, kas kuvvetli, kasları kuvvetleniyor. O yüzden her, her açıdan çok çok da artı, pozitif tabii ki.
Peki diğer velileri buraya tavsiye eder misiniz?
Mutlaka, kesinlikle tavsiye ederim. Gerek Göztepe olsun, gerek İbrahim Hocam olsun. Ee, çok teşekkür ederim onlara da. Herkese tavsiye ediyorum. <laughs>